Farkındaysanız, son on beş yıl içinde Bakur'daki düğün ve halaylarda ne hikmetse birden Ankara havası ya da kol bastı tarzı aptal müziklere şahit oluyoruz. Bu durumun meydana çıkmasındaki temel nedenler, bilinçli şekilde geliştirilen asimilasyon tuzağı ya da popüler kültürün kölesi olan bazı devşirmelerin başlattığı bir durumdur. Özellikle bazı orkestra grupları ve sanatçı geçinen lümpen kişilerde bilinçli ya da bilinçsiz şekilde bu asimilasyon tuzağına kanmaktadır. Örnek olarak sizlere eski bir Kürt düğünü ve şu anki bir düğününü karşılaştıracağız, izleyin.
Bir kızı sevdim, bir kere yaralandım, bin kere. Bir kızı sevdim, bir kere yaralandım, bin kere onun.
Bakur'daki tüm Kürt müzik gruplarına ve sanatçı geçinen Kürtlere sesleniyoruz. Düğün ve müziklerinizde asla kültürümüze uymayan keza müziklerimizi bozmaya yönelik Türkçe ekleme ve remixler yapmayın. Başta dengbej sanatı olmak üzere Kürt müziklerini bas ya da trap gibi hallere sokup Kürt müziğinin doğası ve anlamıyla oynamayın. Çünkü bu yaptığınız Kürtlüğe ve kültürümüze ihanet etmekten başka bir şey değildir. Bu videoyu izleyecek ya da görecek her Kürt soydaşımıza bir çağrıdır. Olur da düğünlerinizde Türkçe ya da çifte teli çalan orkestra gruplarına denk gelirseniz onları güzelce uyarın. Unutmayın, kimse kültürümüzü beş kuruş para için asimile edip heba edemez. Buna yediden yetmişe her onurlu Kürdün ses çıkarması ve tepki göstermesi gerekiyor. Aksi takdirde bu gidiş düzeltilemezse on yıl sonra ortada Kürtçe müzik ya da halay denilen bir şey olmayacak. Bu videoyu izleyen her Kürt soydaşımız bunu yaymalı ve daha çok Kürdün görmesi için paylaşmalıdır. Kürt olun.